Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir sürpriz yumurta açılımı yapacağız. Uzun zamandır bu sürpriz yumurtalardan açmıyordum ve yumurtamın içinden bir sürü sesler geliyor. Ben çok heyecanlıyım. Bakalım neler çıkacak veya nasıl sürprizlerle karşılaşacağız. Hazırsanız yumurtamızı açalım. Bu şekilde altın bir yumurta, bildiğin görmüş olduğumuz gibi. Şimdi açalım, direkt açıldı zaten. İçinde sıkışmış olan şekilde bir squish'imiz var. Yumurtamı kenara alıyorum. Bu şekilde üzüm şeklinde bir squish'imiz. Bakın ne kadar sıkarsak sıkalım eski haline dönüyor. Evet arkadaşlar, eski haline dönüyor ne kadar sıkarsak. Şunu şöyle kenara alalım. O halde şurada bir sürpriz kutumuz var. Ve içinden çok güzel bir minyon çıkıyor. Bakar mısınız minyonumuza? O kadar şirin bir gömlek giymiş ki. Bu minyonumuzu çok şirin göstermiş. Gerçekten çok güzel bir minyon. Ve gerçekten çok detaylı yapılmış bir figür. Bunu da şöyle hemen kenara alıyorum. Sırada Maşa ile Koca Ayı'dan Koca Ayı var arkadaşlar. Koca Ayı gördünüz mü, bize çok tatlış bir selam vermiş. Böyle arkadaşlar. Koca Ayı'yı çok sevdim. Bir daha yapayım mı şunu? Arkadaşlar olmadı. Neyse boş verin. Çok güzel. İyi yapamadım bu sefer şöyle. Böyle bir şeyler. Neyse artık baş, boş, boş verin. Arkadaşlar şöyle koyayım. Düş bakalım minyon. Ya minyon düşme. Bu şekilde bir poşet var. Bakalım bu poşetten hangi cici biciler çıkacak. Umarım görmemişsiniz. Gördüyseniz de. <laughs> Bu şekilde iki tane cici bicimiz. Bir tanesi tuvalet. Bu da çok nadir olan pufumuz. Burada da çok tatlış bir Shopkins poşetimiz var. Bunları da kenara alalım. Çok güzel hepsi. Bu şekilde bir yemek yiyen şey adamımız var. Bunlar yere atınca çıkıyordu. Bir daha deneyelim. Çıktı, kapandı. Çıktı, kapandı. Bu nasıl oluyor? Son bir kez daha deneyelim. Ya bunlar çıkıyor, kapanıyor arkadaşlar. Görmediniz siz. Açıl. Arkadaşlar olmuyor. Neyse bunu boş verin bu şekilde. Ağzı açılınca e, oluyor böyle.
Şimdi şuradan bir Kinder sürprizimiz var. Ama bakalım içinden ne çıkacak? Kinder sürpriz oyuncağı çıkmayabilir. Bakalım şöyle çok tatlış bir topumuz var. Bakalım içinden ne çıkıyor. Arkadaşlar bir Minecraft Minecraft karakteri. Siz bunu tanıyor musunuz? Tanıyorsanız yorumlara yazın. Ama yorumlar açık olmazsa videonun sonunda söyleyeceğim. Bakın şu an videoyu dondurup abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şuradan abone olabilirsiniz. Orada abone ol butonu var. Abone olabilirsiniz. Şeydeki abone ol butonunu bahsetmiyorum. Like'ın yanındaki abone butonundan. Hemen videonun şurasında bir abone ol butonu var. Bakın tam şurasında bir abone ol butonu olmak olmak zorunda. Öyle orasının tam burasında bir abone ol butonu var. Onu basarsanız hemen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olup like attıysanız bunun ve bunun ismini de yorumlara yazdıysanız görüşürüz. Neden görüşürüz ya? Daha sürprizlerimiz var. Neyse siz yorumlara yazın. Ben de yorumlara yazacağım. Bakalım siz biliyor musunuz? Siz biliyor musunuz? Ben bugün ismini söylemeyeceğim. Bir toy box'umuz var. İçinden şöyle bir şey çıktı. Böyle çok parçalı. Çok ama çok parçalıymış. Evet arkadaşlar. Şimdi şu oyuncağımızı yapıp geleyim. Geldim arkadaşlar. Bakın şöyle çok tatlış bir oyuncak. Bastırınca size gelmesi gerekiyordu bunun. Ne kadar saçma. Bakın. Bakın şimdi ha bunu takamamışım. İyi. Arkadaşlar sihirle yapamadım bunu bakın. Size doğru geldi. Evet arkadaşlar, yumurtamdan böyle oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup like atmayı sakın unutmayın diyorum. Hoşçakalın.